Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Ee, çocuğuma oduncu kumaşından bir gömlek diktim. Daha henüz bitmedi. Ee, kollarına, manşetlerine elde çakma aparatıyla e, plastik kafa alfa çakacağım. Bu çok e, beklendi. E, ben elde çakım aparatıyla her şeyi denedim. İnci, kot düğmesi, çıt çıtlar, kuş gözleri hepsini çakıyor. yirmi dört no kuş gözünü bile çakıyor. Ama e, biraz güç gerekiyor tabii. E, benim çekicim olmadığı için biraz e, zorlanıyorum. Ama çekiç olsa tek vuruşta bile çakabilirsiniz ya da iki vuruşta bile çakabilirsiniz. Şimdi öncelikle manşetimin yerini belirliyorum. Görüyorsunuz delik açıyorum. Küçücük bir delik olacak. Eğer ki delik çok büyük olursa kumaş esneme yapar, zamanla alfa yerinden çıkabilir. Zorla girmesi gerekiyor deliğe, yani küçük olacak. Gördünüz, demirini çıkardım. Alfamın arka demirini. E, alfamın aparatını koyuyorum. Diğer aparatımı e, elde çakma aparatına takıyorum. Aparatıma uygun olan alfayı yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra arkadaşlar e, dikkat edilmesi gereken nokta. Şimdi e, karşı tarafın demirini çıkardım elimle, görüyorsunuz. O demir ile alfamın ortasındaki demir birbirine denk gelecek. E, yine ağır bir alet ile çakım gerçekleştiriyoruz. E, arada kumaş olmayacak. O çıkıntıyla demir birbirine denk gelecek. Yani e, şimdi tam net gösteriyorum bakın. Bu ortadaki demir ile o ortadaki demir arada kumaş olmadan birbirine denk gelmeli. Yoksa sağlıklı çakım olmayabilir arkadaşlar. Çünkü arada kumaş vardır. Evet, şimdi çakım gerçekleştiriyorum. Tam dik tutmaya çalışıyorum. doksan derece. Evet, çakım gerçekleştirdim. Şimdi e, kum, bakın ortadaki demiri eğrildi. Bunu zamanla anlarsınız. İlk başlarda anlayamayabilirsiniz. Evet, e, sağlam mı değil mi diye teste tabi tutuyorum. Görüyorsunuz çıkmıyor arkadaşlar. E, eğer ki çıkıyorsa e, çıt çıtınız ne yazık ki çakım gerçekleştirememişsinizdir. E, ben bütün çıt çıtlarımı gayet sağlam elde çakmayla da çakabiliyorum arkadaşlar. Yani kuvvetli vurmanız gerekiyor. Evet, diğer aparatlarımı yerleştiriyorum. Diğer aparatlarımı yerleştiriyorum. Aparatlarıma yine çıçıtlarımı takıyorum. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken nokta e, karşılıklı gelen çıçıtlar. Eğer ki yanlış çakarsanız çıkaramıyorsunuz da e, ürün boşa gider. Çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi bu plastik alfanın altında ne olması gerekiyor? Bakıyorum. Şimdi oraya bir delik açıyorum. Birazdan göstereceğim size. Yani meme dediğimiz kısım alt tarafa gelecek ki e, karşı tarafla birleşsin ve e, çıt çıt oluşsun. Şimdi meme kısmını gösteriyorum. İşte bu. Bunun oraya yerleşmesi gerekiyor. Evet, bu şekilde olacak.
Peki diğer çıkıntılı kısım nerede? O da altta olacak. Öyleyse nasıl tutmam gerekiyor? Bu şekilde tutmam gerekiyor. Evet. Şimdi yine çıkıntısını çıkarıyorum kumaştan. Ve karşı tarafın çıt çıtıyla bunu birleştiriyorum. Arada kumaş olmayacak. Dik bir şekilde tutup birkaç defa çakma ile gerçekleştiriyorum. Çıt çıtım çakıldı. Çok da güzel oldu. Kaliteli de oldu. Arkadaşlar, pres almaya gücünüz yetmiyorsa bu elde çakım aparatını terzilikle uğraşan arkadaşlarıma mutlaka öneriyorum. Hem kaliteli hem de güzel çakım yapabiliyorsunuz. Hem de uyguna bir çakım aletiniz oluyor. Bu zamana kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kaydetmeyi, hatta paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler.